Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün aynen böyle. Az önce çekmiştim. Bugün e, Cafeland e, acele et ya da bitmeden al, sizin dediğiniz gibi. Her neyse, hangi istediğinizi kullanıyorsanız onu kullanın işte, her neyse. Bitmeden al ya da acele et hilesini göstereceğim. Şimdi bunu alacağız. Hilemiz basittir. Mozilla Firefox gerek bunun için. Ve de Shutting yine gerekli. Şimdi e, Flash Player plugin'i seçiyoruz. Sizde Flash Player plugin yoksa plugin container'ı da seçebilirsiniz. Yani seçin. Flash Player plugin yoksa plugin container'ı seçin. Open diyeyim. Ondan sonra bunlar böyle kalacak. Hiç ellemeyin. Şuradan iki yüz kırk, e, mesela sizin e, üç yüz de olabilir. üç yüze satın al. Yani mesela sizde e, şuradan nokta nokta satın al. Şuradaki e, rakamları gireceksiniz. Mesela ben de iki yüz kırk şey iki yüz kırk yazdım. Size üç yüz ise üç yüz yazın. Öyle işte. Ondan sonra first, first scan deyin. Şu kırmızı yazıları görürseniz next scan deyin. Bu biraz uzun sürecek ama. Sonra hemen şöyle e, C T R L shift yapın ve bunu eksi dokuz, value'yi eksi dokuza çevirin. Hemen iki yüz kırka satın al deyin. Fakat arkadaşlar şunu da bilin ki çökme, e, yani az önce çökme hatası verebilir. O yani yüksek bir ihtimal. Bunu bilin. De arkadaşlar e, çöktüğünde hemen böyle üste geçer. Siz e, alttakini seçeceksiniz yine. Open deyin. Acele et. iki yüz kırk. Yine aratalım. Az önce yaptığımız gibi. Ya hile bu kadar.
Ve unutmadan şunu göstereyim ben size. Banknotum yüz otuz beş değil mi? Bunu aklınızda tutun. Banknotum yüz otuz beş. Şimdi e, iki yüz kırka satın al diyor, diyor ya. Hilemiz basit. E, yazıyoruz. Aşağı e, value'yi eksi dokuza çeviriyoruz. Satın alıyoruz. Bu kadar yani. Kolay bir hile. İstediğiniz kadar yapın. O sorun çıkmaz bundan. Ben bu hileyi az önce denedim. Ben bu hileyi az önce denedim, duymadıysanız. Ne söylemiş oluyorum. Eksi dokuza çevirelim hemen. Ondan sonra hemen çöker tabii. Demiştim ya arkadaşlar. Çökme ihtimali yüksek yani. Sabırlı olmak gerekiyor. Ne seçelim? iki yüz kırk. Bir de arkadaşlar hemen böyle açılmadan e, aratmayın. İyice açıldığında aratın. Evet. Şimdi iki yüz kırk first scan. Evet. Bir şey diyeceğim. Şunu da yazalım da. Not defterim yüz otuz beş. Şu not defterini yazalım mesela. yüz otuz beş tane banknot. Evet. yüz otuz beş tane banknotumuz var. Ee, bittiğinde bakarız. Ben ne yaptım ya? <laughs> Allah'ım. Evet, bir de gördüğünüz gibi jetonlarım e, hepsi hile. Şu banknot hariç, level hariç. Şu kalple jeton hile. Ezan okunuyor şu an. Şu an ses çıkarmak istemiyorum. Sesini kısıyorum şu an. Evet. E, next scan, next scan deyip hemen şurayı e, alalım. C T R L Shift C T R L A eksi dokuz. Okey. Hemen çöker tabi. Bir de arkadaşlar e, garanti olsun diye şimdi açıldığında size göstereceğim. Ben bir tane almıştım hileyle.
Bakın. Şurada. Bakın bundan Q. Bunda Q aldım ben bir tane. Garanti veriyorum yani. Olacak. Ama sabırlı olmamız gerekiyor işte. Evet. E, şurada found yazan da e, şuradaki yazı sayısıdır. Şu gördüğünüz sayı. Şu azalıyorsa burada e, kırmızı yazılar var demektir. Ondan sonra hemen e, yapalım. C T R L Shift altı alıyoruz. C T R L A eksi dokuz. Okey. Çeker hemen. Bayağı sabırlı olmanız gerekli. Garantim var ve bu oluyor. Garantim var. İyice açılsın. Yine e, açalım şunu bir. Heh. iki yüz kırk aratalım. Next, next, next. Gidelim öyle. Çok zor yani. Next, next, next. Hızlı söyleyebilen varsa bana söylesin. Şuradan C T R L Shift buraya kadar seçelim. Mesela altı alıyoruz. C T R L A eksi dokuz. Hemen yapıyoruz bunu tabi. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi çarpıya basalım. Ondan sonra e, oyunu yenileyelim. Sonunda ol şükürler olsun. Şükürler. Şükürler olsun. Zaten bir de orada gördüğünüz gibi iki yüz kırk, benim banknotum ise yüz otuz beş. Nasıl alırım bunu? Yani. Bakın şimdi. Cool, değil mi? Şimdi açalım şimdi. yüz otuz beş tane banknot. Az önce baktık zaten. Bak, bakın hiç eksilmemiş. Burada da e, iki yüz kırk. Alamam zaten. Şimdi dekorasyona geldim. Depoya bakıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki de değil. Burada bu önceden vardı gördüğünüz gibi. Bakın bunu böyle koyabiliyorum. İsterseniz böyle e, satabiliyorum. Ya daha farklı şeyler hepsini yapabiliyorum. Çünkü benim artık. Hile bu kadar. E, izlediğiniz için teşekkürler.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu e, hileyi Super Player T R bulmuştur. Yani gidip de başka kanal, kanallara lütfen e, teşekkür etmeyin. İyi hileler. Evet, iyi hileler. İyi hileler. İyi günler, iyi hileler. Yani bu kadar hilemiz. İsterseniz yine yapabilirsiniz ama dediğim gibi çökme, e, çökme olasılığı yüksek. Sürekli çöküyor zaten. Gördüğünüz gibi. Evet, iyi hileler. Ee, yorumla, e, yorum, şey, bir sıkıntınız varsa yorumlardan bildirebilirsiniz. Kaç, kaçıncı defa dedim. Ama yine de iyi hileler.